Hallo, willkommen. Dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Die Personalpronomen. Bugün beraber şahıs zamirlerini işleyeceğiz. Ardından küçük bir alıştırma yaparak dersimizi noktalayacağız. Defterlerimize not almayı unutmayalım. Evet, hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikli olarak şahıs zamirleri nedir? Önce bu kavram üzerinde duralım. Şahıs zamirleri bir cümlede canlı cansız tüm varlıkların isminin yerini tutarlar. Bununla birlikte cümle kısalır ve isim tekrarlarından sakınılmış olunur. Örneğin Almanlar çok fazla kahve içerler cümlesini aynı zamanda şu şekilde de ifade edebiliriz. Onlar çok fazla kahve içerler. Yani Almanlar yerine onlar da diyebiliriz. Ya da Ahmet çok iyi bir çocuktur yerine o çok iyi bir çocuktur da diyebiliriz. Evet, Personalpronomen da şahıs zamirleri demek. Peki bizim Türkçedeki şahıs zamirlerimiz neler? Bunlara bir göz atalım. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bir de Almanca'da resmiyet için kullandığımız siz zamiri mevcut. O yüzden onu da ekleyelim. Almanca'da ben, ich demek. Ich. Sen, du. O zamiri birazcık Türkçeden farklı. Türkçe'de cinsiyete bakılmaksızın bütün isimler için o zamirini kullanıyoruz. Örneğin Ayşe'ye de o diyoruz, Mehmet'e de o diyoruz veyahut cansız bir varlığa da o diyoruz. Fakat Almanca'da durum birazcık farklı. O zamirinin 3 adet karşılığı bulunuyor ve hangisinin geleceğini de cinsiyete göre belirliyoruz. Eğer ismimiz erkek ise Ahmet, Mehmet, Faruk gibi ya da eril cinse sahip bir isim ise ki eril cinse sahip olduğunu nereden anlıyoruz? İsmin başında der olması gerekiyor. Eğer hal böyleyse ve o demek istiyorsak er'yi tercih ediyoruz. Örneğin Faruk ist sehr alt. Faruk çok yaşlıdır. O çok yaşlıdır demek istiyorum. Faruk erkek ismi olduğu için er'yi getiriyorum. Aynı İngilizce'deki he gibi düşünebilirsiniz. Er ist alt. O çok yaşlıdır. Bir sonraki örneğimize bakalım. Der Hund ist braun. Köpek kahverengidir. Ben o kahverengidir demek istiyorum. O zaman neyi tercih edeceğim? Önünde der bulunduğu için tabii ki de er'yi tercih edeceğim. Yani der Hund yerine er yazabiliriz. Er ist braun. O kahverengidir demiş olduk. Fakat ismimiz kadın ismi Seda, Ece gibi ya da dişi cinse sahip bir isim ise ki dişi olduğunu önünde die olmasından anlıyoruz. O zaman o derken sie diyoruz. Örneğin Ece ist so süß. Ece çok tatlıdır. Ben o çok tatlıdır demek istiyorum. Ece kadın olduğu için sie'yi tercih ettim. Sie ist so süß. O çok tatlıdır. Bir diğer örneğimize bakalım. Die Katze ist schwarz. Kedi siyahtır. O siyahtır demek istersek Die Katze yerine sie'yi getiriyoruz. Peki neden? Çünkü Katze kelimesinin önünde die bulunduğu için, cinsiyeti dişi olduğu için. Ve son olarak ismimiz nötr cinse sahip ise ki cinsinin nötr olduğunu önünde das olmasından anlıyoruz. O zaman da o derken es'i tercih ediyoruz. Örneğin das Baby schläft. Das Baby bebek demek. Bebek kelimesinin önünde das olduğu için cinsiyetine nötr diyebiliriz ve ne demiştik yukarıda? Das ile başlayan isimlerde o derken es'i getiriyoruz. Es schläft. O uyuyor diyoruz. Biz, wir, siz, ihr, ihr, du yani sen şahsının çoğul halidir. Birden fazla kişiye seslenirken bunu tercih ediyoruz. Örneğin kavga eden çocuklar gördük ve ne diyoruz? Ne yapıyorsunuz siz burada? Buradaki siz, ihr. Onlar, sie ve son olarak siz ifadesi. Siz diye resmi bir şekilde karşıya hitap etmek istiyorsak büyük sie'yi tercih ediyoruz. Unutmayalım, resmi ve kibar konuşmalarda kullanıyoruz. Kadın erkek fark etmez ve cümlenin her yerinde büyük yazılırlar. İster ortada ister sonda olsunlar. Şimdi geneline baktığımızda ne kadar da çok sie var. Ben bunları nasıl ayırt edeceğim dediğinizi duyar gibiyim. Hemen buna bir açıklık getirelim. Bildiğiniz üzere sie hem o şahsı için, kadınlar için kullanılan o şahsı için hem de onlar şahsı için kullanılmakta. Peki bu sie ile hangi şahsın kastedildiğini nasıl anlayacağız? Aslında çok basit. Fiilin çekiminden anlayacağız bunu. Örneklere bakalım, hemen daha iyi anlayacaksınız. Sie ist glücklich, o mutlu ve Sie sind glücklich. Onlar mutlular. Şimdi baktığımızda özneler aynı gibi fakat fiil çekimine baktığımızda aynı olmadıklarını görüyoruz. Henüz fiil çekimlemesini öğrenmedik. Fakat bir sonraki derste öğrendikten sonra hangi sie'den bahsettiğimizi çok rahatlıkla anlayabileceksiniz. Gelelim bir diğer kibar sie'ye. Bunu karşıdaki kişiye kibarca hitap ederken kullanıyoruz, hatırlayalım. Peki bunu diğer sie'lerden nasıl ayırt edeceğiz? Bu yukarıdaki sie'lerden nasıl ayırt edeceğiz? Arkadaşlar bu zamirimiz her daim büyük yazılır. Ortada ya da sonda olsa bile fark etmez. Yani ilk ipucumuz bu tabii ki. Bir de cümle içerisindeki anlamdan da çıkarabiliriz hangi sie'den bahsediyor. Evet, haydi öğrendiğimiz şahıs zamirlerini bir güzel tekrar edelim. Ich, ben demek, du, sen, er, erkekler ve der ile başlayan isimler için o demek, sie kadınlar ve die ile başlayan isimler için o demek, es cansız ve das ile başlayan isimler için o demek. Wir, biz, ihr, siz, sie, onlar ve tekrar sie, fakat bu nasıl? Kibar sie, siz anlamında kullanıyoruz. Evet, hemen alıştırmamız ile devam edelim. Bakalım ilk sorumuz.
Das Auto ist neu. Punkt, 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 ist blau. Araba yenidir. Nokta nokta mavidir denilmiş. Bizden buraya uygun şahıs zamirini getirmemiz isteniyor. Öznemiz ne? Das Auto, yani araba. Devamında o şahsını kullanacağız. O mavidir diyeceğiz. Hatırlayalım, bizim 3 adet O'muz vardı. Cinsiyetlere göre değişiyor demiştik. Bu arabanın cinsiyeti ne? Nasıl anlıyorduk? Hemen kelimemizin önüne bakıyorduk. Önünde das olduğuna göre nötr cins diyebiliriz. O halde hangi zamir gelecek? Es gelecek. Yani B şıkkı. Bakın arkadaşlar, kural aslında zor değil. Der görürseniz er, die görürseniz sie, das görürseniz es'i tercih edeceksiniz o diyebilmek için. Gelelim bir diğer sorumuza. İkinci sorumuz Ferdi ist unser Lehrer. Ferdi bizim öğretmenimiz. Punkt, Punkt, Punkt ist stark. O güçlü diyeceğiz. Ne eksik? O şahsı eksik. O zaman o şahsını gene bulmamız gerekiyor. Daha yeni söyledik zaten. Öznemizin cinsiyetine bakmamız gerekiyor o diyebilmek için. Ferdi erkek olduğu için hangi şahsı tercih etmemiz lazım? Tabii ki de er'yi tercih edeceğiz. Yani C olacak. Üçüncü sorumuz Ayşe, Fatma und Hayriye trinken Tee. Punkt, Punkt, Punkt sind glücklich. Ayşe, Fatma, Hayriye çay içiyorlar. Nokta nokta mutlular. Ne diyeceğiz? Ayşe, Fatma, Hayriye çay içiyorlar. Onlar mutlular diyeceğiz. O zaman hangi şahıs lazım bize? Onlar şahsı lazım. Bakalım şıklarımıza. Tabii ki de hangisi olacak? C şıkkı olacak. Yani sie. Dördüncü sorumuz Die Frau weint. Punkt, Punkt, Punkt ist unglücklich. Kadın ağlıyor. Nokta nokta mutsuz. Ne diyeceğiz? Kadın ağlıyor, o mutsuz diyeceğiz. Hemen özneye bakalım. Cinsiyeti ne? Önünde die olduğu için dişi. O yüzden sie şahsını tercih edeceğiz. Yani B şıkkı. Beşinci sorumuz. Der Schüler ist krank. Punkt, Punkt, Punkt. Geht nicht in die Schule. Öğrenci hasta. Nokta nokta okula gitmiyor. Ne diyeceğiz? Öğrenci hasta, o okula gitmiyor diyeceğiz. Haliyle o dememiz gerekiyor. Ne yapacağız? İsmin önündeki kelime ne, ona bakalım. Der olduğu için er şahsını tercih edeceğiz. Çünkü eril bir cinse sahip olduğunu anladık. Elif und ich lesen jetzt Buch. Punkt, Punkt, Punkt. Lieben Bücher. Elif ve ben şimdi kitap okuyoruz. Nokta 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 kitapları seviyoruz. Ne diyeceğiz? Elif ve ben şimdi kitap okuyoruz. Biz kitapları seviyoruz. Aşağıdaki şıklardan hangisi biz şahsı? Tabii ki de B şıkkı, yani wir. Ve son sorumuz Victor wohnt in Stockholm. Punkt, Punkt, Punkt. Kocht gern. Victor Stockholm'de yaşıyor.
Nokta nokta yemek yapmayı sever. Ne dememiz lazım? Victor Stockholm'de yaşıyor, yemek yapmayı sever. O zaman o şahsı. Victor erkek ismi olduğu için o yüzden hangi o'yu tercih edeceğiz? Tabii ki de er şahsını tercih edeceğiz. Erkek ise er, kadın ise sie. Bunu unutmayalım. Evet, bir dersin daha sonuna geldik. Elimden geldiğince detaylı anlatıp alıştırmayla da pekiştirmeye çalıştım konuyu. Umarım zevk almışsınızdır. Herhangi bir sorunuz var ise yorumlarda belirtebilirsiniz. Ders PDF'ini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tschüss, bis bald.